Merhaba arkadaşlar, bugün yirmi Haziran iki bin yirmi beş günlerden Cuma, yeni bir Yusufeli Barajı videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Çok e, rüzgar var. İnşallah sesim sizlere ulaşıyordur. Vatandaşlar da buralara e, arı kovanlarını getirmişler. Belki de hani e, arısı olan vatandaşlar burada yer elde etmek istediler fakat sonradan e, bırakmışlar. Vazgeçtiler büyük bir ihtimalle. Şöyle yine karşı tarafı da göstermek istiyorum. O, o taraflarda da e, turizme dair çalışmalar vardı. Fakat e, çalışmaların durduğunu söyleyebiliriz. Epey zamandır he-, herhangi bir e, ilerleme kat edilmiyor. Ve şöyle yine tepemizde görülen o telde teleferik sistemi kurulmuştu. Fakat orası da e, artık kullanılmıyor.
Barajla karanın birleştiği noktadayız. Bugün biraz rüzgarlı ve bu nedenle de dalga çıkmış. Şöyle yine ilçeye ne kadar yaklaştığını göstermek istiyorum. Hemen zaten e, önümüzde gördüğümüz o evler, yani binalar sanayi bölgesinde bulunan e, işletmeler. Şöyle yine sol tarafta da e, dükkan tarzı yerler yapılıyor ve vatandaşlar gelip çay bahçesi ve benzeri yerlerde çaylarını içebiliyorlar. Hani orası zaten e, baraja epey de bir yakın olmuş. E, Yusufeli Barajı'nda zaman zaman çökmelerin yaşandığını sizlere söylemiştim. Yani zeminin tabii ki de yumuşak olması. Aslında baktığımız zaman şöyle toprak yapısını inceleyecek olursak bakın şöyle taşlar çok rahat bir şekilde zaten ufalanabiliyor. Ve bu dalgalar da e, bir aşındırma yapıyor. Bu aşındırmaya bağlı olarak da zamanla çökmelerin meydana geldiğini görebiliyoruz. Ve e, hemen sanayinin sol tarafında gördüğümüz noktalarda da bir araba yolu vardı. Oranın da zaten e, geçen haftalarda videolarını çekmiştim. E, çökmelerinin yaşandığını çok e, rahat bir şekilde görebiliyorduk. Ki sanayinin de ileriye doğru tehlike altına girebileceğini de söylüyorlardı. İnşallah tabii böyle bir durum yaşanmaz. Fakat e, biz takip etmeye devam edeceğiz. Şöyle zaten bu noktadan da e, sanayinin konumunu görebiliyoruz. Şöyle barajla sanayi arasında da çok bir mesafe yok. Yaklaşık kırk elli metre kadar bir mesafe var. Bir önüne de zaten istinat duvarı yapılmış. Fakat gördüğümüz üzere sanayinin önüne yapılan bu istinat duvarı da çökmüş. Yani baraj sularından e, korunmak için yapılan bu istinat duvarı da çok fazla dayanamamış. Şöyle o gövdeyi görebiliyoruz. Oranın çok çöktüğünü ve artık yavaş yavaş baraj sularına karıştığını buradan sizlerle de paylaşmış olalım. Gerçekten dediğim gibi e, ileriye doğru inşallah çok daha büyük bir e, problem yaşanmaz. Çünkü eğer e, çökme ve benzeri bir olumsuz olay yaşandığı takdirde buradan sanayiyi taşımak e, durumunda kalacaklar ve o kadar emek boşuna gitmiş olacak diyelim. Gerçekten şöyle istinat duvarının Büyük bir kısmı çökmüş. Ki zaten şöyle hemen yan tarafında da çatlaklıklar var. Zamanla zannediyorum ki oralarda çökecek. Yani çok da bir işe yaradığı söylenemez bu istinat duvarının. Bugün de sizler için böyle bir içerik hazırlamak istedim. Dediğim gibi Yusufeli videosunu olabildiğince sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü merak eden izleyicilerimiz oluyor. Takip eden vatandaşlarımız oluyor. Onların e, bu merakını gidermek için ara ara ilçeye geliyoruz. Belki bir müddet daha Yusufeli e, Barajı videosu paylaşamayacağım. Farklı içeriklerle sizlerle birlikte olacağım. Fakat yine Yusufeli'ni takip etmeye devam edeceğiz. Bu ilçenin geleceği gerçekten artık e, hani kimine göre çok parlak, kimine göre sona yaklaşıyoruz. Çünkü e, göçlerin de çok yoğun bir şekilde arttığını söylüyorlar. Yani gençlerin iş imkanı bulamadığı için bu ilçeyi terk ettiğini söylüyorlar. Bu da bizler için ve Yusufeli'ni takip eden izleyicilerimiz için üzüntü verici bir durum. Çünkü bu ilçe e, tarihinde yedi kez taşınmış ve olabildiğince Artvin'e ve bölgeye hizmet etmiş. Hem tarım olsun, hayvancılık olsun, bu yönleriyle Yusufeli'ne e, pardon yani Artvin bölgesine hizmet etmiş bir ilçe olarak hani yavaş yavaş böyle nüfusunun azaldığını görmek bizleri e, hüzünlendiriyor. İnşallah işsizliğe dair de e, yeni çalışmalar yapılır ve e, gençlerimiz bu ilçeden gitmek yerine o iş imkanlarıyla bu ilçeyi kalkındırmaya ve nüfusunun da artmasına sebep olurlar diyelim. Bu duygu ve düşüncelerle videomu burada sonlandırmak istiyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup videomu beğenerek destekte bulunursanız çok memnun olurum. Yeniden gelecek videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.